Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P çarpı çarpı'da oynuyoruz. P çarpı çarpı'da daha ilk defa çekiyorum. İlk defa çektiğim üzere daha biraz bilmiyorum ama yine de biraz oynadım. Para kazandım. O yüzden bakın elbiselerime, saçıma ve sırtıma, tumanıma, ayakkabılarıma biraz oynadım. Bıraktım, sonra geri yükledim. Bunu üye olmuştum. O yüzden. Şimdi oyunumuza geçelim. Bakın bakın, bu Brawl Stars biliyormuş ha. Hani Brawl Stars'la Brock diye bir adam vardı ya, adına bakın, Brock. Gördünüz mü? Bu mu onun da? Onun evi neresi arkadaşlar? Bulalım hemen. Koş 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 koş. Arkadaşlar sizi bekliyorum. Ayal şeylerden göstereyim. Bakın koduma bakın hemen adamın artılarına. Hemen bakabilirsiniz. Baktıysanız ben hemen çekeyim, oraya oynayalım. Ben pek bilmiyorum arkadaşlar. Bilen bana yazsın yorumlara. Ha, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Ne arkadaşlar? En iyi süre. Aynen oğlum, en iyisi. Bizim adımız Ekip İşi Kulesi. Neyse şimdi gidelim. Oyuna yeni şeyler geldi arkadaşlar. Bu. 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 Bunlar geldi. Yok lan, 10 TL'ye yapalım mı harcayacağım? Paramı harcamayacağım. Arkadaşlar bilmeyen olursa saçımı ben nerede boyattım? Şurada boyattım. Göstereyim hemen. Bilenler olduysa yine de bakabilirler, bilen olduysa. Şey nerede yok bu? Ha orada, tamam gördüm. Dedikten sonra bakın arkadaşlar böyle bir yer var. Buraya oturuyorsunuz. Şurada bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz. Böyle bir yer geliyor karşınızda. Buradan saç oraya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burası. Burası.
Gördüğünüz gibi böyle. Anladınız mı? Şimdi ben ne diyeyim? Abla ne yapıyorsun? Abla. Çıkalım arkadaşlar. Yılbaşı dönemine göre bir güncelleme geldi. Gerçekten çok iyi, bence yükleyin işte bunu. Evet, oyunun adını söyleyeyim. Oyunun adı P çarpı çarpı D. Unutmayın arkadaşlar. İsteyen yükleyebilir. Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz buradan gidelim. Arkadaşlar. Hop. Denize atlayalım. Arkadaşlar bir fotoğraf çekineceğim. İsimleri gösterme. Tamam. Çektik arkadaşlar. Şunu koymak istiyorum arkadaşlar. Bunu. Tamam. Biraz bekleyin arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Tamam arkadaşlar, yaptım. Ben bir de hemen şey yapayım. Şöyle güzel bir şey koyayım. Toplam kaç lira oluyor? 20 artı 20 40. 40 lira. Paylaş. Tamam. Gördüğünüz gibi paylaş. Çıkalım arkadaşlar. Selfie yerimiz anında çıkalım. Arkadaşlar, eğer ben de bağlantı falan oynamak isteyenler burada buluşalım ama ben oyunda olmayabilirim o yüzden. Adıma Prenses kodum. Öyle. Kodum da burada gördüğünüz gibi. Prenses kod 717 1. O bu arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar Brawl Stars'la P çarpı çarpı da çok güzel bir oyun be. Daha benim bilmediğim bir oyunlar da öğreneceğim. Onları size de paylaşacağım. Tabi bilen olursa oyunları.
Arkadaşlar PUBG ben de yapmak istiyorum gerçekten ama yapamıyorum çünkü. Neden diye soracaksınız. PUBG'yi internetim kaldırmıyor. Sadece videoyu internetim kaldırıyor. Bunu tam tamına 13 tane yaptım. Arkadaşlar bir dakika yayını kapatıyorum. Bekleyin misiniz? Tamam arkadaşlar geldim, bir şey olmuştu da. Yaptım onu hemen. Hemen arkadaşlar evime gidince videoyu bitireceğim. Evimi gezeceğim. Evime gidince videoyu keseceğim sonra. Arkadaşlar evim böyle. Daha biraz şey. Bak arkadaşlar şunu kaldırırım oradan. Evin oradan. Kaldırdık arkadaşlar. Nasıl gireceğiz buradan? Tuvalette böyle gördüğünüz. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.